Merhabalar Çukurova Agro takipçileri. Ee, şu anda gördüğünüz mis kokulu lilyum akzambak soğanın ee, alım garantisi verdiğimiz ve bizimle birlikte çalışan çiftçilerimizin yanına geldik. Hem saha, sahada yerinde görmek hem de bildiklerimizi en iyi şekilde bunları anlatmak için geldik. Ee, ikincisi, alım garantisi verdiğimiz ve çiftçimizin hasatını yaptığı ürünleri yerinde kontrol edip burada şu an kaç bin adet anaç soğanımız varsa hepsini e, almaya geldik biz. E, kendisi bu işten dolayı çok memnun olduğunu ve e, bunların hiçbir faydasının olmadığı, sadece kokusunun vesaire olduğu e, bir şekilde bildiği, ettiği bir üründü. Ama şu an bizlerle iletişime geçtiği zaman biz bunların e, fırsatını ve yapılması gereken hem e, destek anlamında hem de bu işle ilgili nasıl yapılır, nasıl daha çok çoğaltılır bunları öğrettik, gösterdik ve şu an çok mutlu. E, işin garibi kendisinin e, çok mutlu olduğunu biz gördüğümüz için biz kendisinden daha çok mutluyuz. E, yaklaşık burada dört bin beş bin taneye yakın anaç e, ihracata gidecek e, ürünlerimiz hazır. Birçoğunu söktük. E, birçoğu da sökülecek. Şu an e, nakit parayla, peşin parayla e, çiftçimize parasını teslim ettik. Çayımızı içtik. E, üretim anlamında e, çok anlamda kendi bildiği yöntemleri denemiş. Yalnız bizim üç beş tane yakın e, can alıcı tavsiyelerimizi biz ilettik. Eğer bu sene üç bin beş bin tane biz ürün aldıysak önümüzdeki iki yıl ve üç yıl içerisinde on bin, yirmi bin, otuz bin taneye yakın ürün alacağız. E, buranın iklim şartları buraya çok uygun. Yerini size söyleyemeyeceğim. E, ticari anlaşmamızdan dolayı. E, baya baya iyi. Şurayı görüyorsunuz. E, görüyorsunuzdur umarım. Bir anaç soğandan e, çıkan üç adet üç dal çiçeği, üç dal sap. bir, iki ve üç. Dikkat ederseniz kenarlarında da var.
Şimdi biz ben bunu söktüğüm zaman bu ürün yüzde yüz ihracatlık. yüzde yüz peşin para, yüzde yüz kar. Ee, Çukurova Agro takipçileri olarak biz hiçbir şeyi kimseden saklamadan e, bildiklerimizi sizinle paylaşmaya varız. Sizinle paylaşmaya, sizinle birlikte kazanmaya varız. Bunun için e, ricamız ve temennimiz e, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube kanallarını takip etmeniz. Anaç soğanların, bu işi yapmak isteyen anaç soğan tedariği de yapıyoruz. Veya bu ürün elinde olan müşterilerimizin ayaklarına gidip ürünleri yerinde kontrol edip incelemelerimizin sonucunda ürünlerini alıyoruz. Peşin parayla herhangi hiçbir sorun sıkıntı olmadan. Çukurova Agro takipçileri olarak sizleri selamlıyoruz. Saygıyla sevgilerimizi iletiyoruz. Amacımız belli. Biz üretiyoruz, kazanıyoruz. Siz de üretin, siz de kazanın. Kendinize iyi bakın.